Sevgili mücadele arkadaşlarımız, sivil toplum kuruluşlarından, partilerden bizlere destek olmaya gelen sevgili arkadaşlarımız, hepinize çok çok teşekkürler ediyoruz. Aramızda aynı zamanda KESK Genel Sekreterimiz, KESK'e bağlı sendikalarımızın MYK üyelerimiz de aramızda. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün neden buradayız? Bugün Türkiye'nin 7 bölgesinde, Türkiye'nin her yerinde bu başlayan 1 Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme süreciyle ilgili bizler kamu çalışanları, emekliler neler talep ediyoruz? Bunları anlatmak için buradayız. Bu taleplerimizi dillendirmek için buradayız. 16'sında bunun da aynı zamanda sizler aracılığıyla duyurusunu yapalım. Şimdi 6 dönemdir toplu sözleşmeye imza atan Memur Sen Konfederasyonu bizleri bu açlığa, yoksulluğa mahkum etti hükümet eliyle. Şimdi bu 7. toplu sözleşmede de yine aynı konfederasyon o masada bizler adına milyonlarca kamu emekçisi, emeklisi adına imza atacak. Biz buradan hükümeti de o konfederasyonu da uyarıyoruz. Bizler üretiyoruz, insanca yaşamak istiyoruz ve bu taleplerimizden vazgeçmeyeceğiz, mücadelemizden de vazgeçmeyeceğiz. 16 Ağustos'ta bütün Türkiye'de iş bırakacağız, üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Bu bir uyarıdır da aynı zamanda bizlerin taleplerini görmezden gelenlere uyarıdır. Aynı zamanda diğer sendikalarla, konfederasyonlarla da birlikte ortak mücadele etmekle ilgili çağrılarımızı yapıyoruz. O sendikalara da, konfederasyonlara da tekrar buradan çağrı yapıyoruz. Eğer bu mücadeleye katılmazlarsa bizim yoksulluğumuzun sebebi de aynı zamanda ortağı da olacaklardır. Buradan onları da uyarmak istiyoruz. Şimdi basın açıklamamızı okumak üzere Genel Sekreterimiz, KESK Genel Sekreterimiz Şenol Köksal'a sözü veriyoruz. Aynı zamanda HDP Milletvekilimiz Saruhan Oruç da aramızda. Ona da bize katkı sunduğu için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli sendika yoldaşlarım, değerli Antalya halkı, emek meslek odalarının temsilcileri, siyasi partilerin temsilcileri, hepinizi konfederasyonumuz KESK ve bağlı iş kollarımız adına saygıyla selamlıyoruz. Değerli milletvekili, hoş geldiniz. Öyle mi? Peki, tamam. Biraz sesi. Evet, bugün 6 dönemden sonra 7. döneme ilişkin KESK'in bu masada halktan yana, emekçiden yana neyi talep ettiğini sizlerle paylaşmak üzere burada basın açıklamamızı yapıyoruz. Ve pazartesinden bu yana da Antalya'daki kamu kurumlarını, diğer emek meslek odalarını, siyasi partileri ziyaret ederek yürüdüğümüz bu yolda beraber omuz omuza, birleşe birleşe bir mücadele hattı kurmamız gerektiğini ifadelendirdik. Biraz önce başkanımızın bahsettiği üzere biz bu dönem o masada, antidemokratik masada daha önceki 6 dönemden kaynaklı kamu emekçisi ve halktan yana bir sonuç çıkmayacağını görüyoruz. Bunun karşılığında da beraber mücadele ederek ancak bunun üstesinden gelebileceğimizi bildiğimiz için alanlardayız, illerdeyiz. Biz burada olduğumuz gibi diğer illerde de tüm KESK'li arkadaşlarımız iş yerlerinde, çarşıda, pazarda taleplerimizi bir bir oralarda da sıralıyor. Tabii bu süreç gerçekten genel seçimlerde olduğu gibi toplu sözleşmede de aynen devam ediyor. Bir toplu sözleşme yaşadık, yaşamıştık daha önceden. Onun benzerinde tekrar yaşatılıyor. Şimdi size buradan basın açıklamamızı okumak istiyorum. Hem iktidarı hem yandaş konfederasyonları uyarıyoruz. Hayat TÜİK rakamlarına göre akmıyor. Ekmeğimizle oynamayın. Değerli basın emekçileri, iktidarın kamu emekçileri ve emeklilerinin 2024-2005 yılları toplu sözleşmesi taleplerine dair ilk teklifi sunmasına birkaç gün kaldı. Milyonların gözü o masadan çıkacak karara çevrilmiş durumda. Gerçekten de öyle. Bugün aileleriyle beraber kamu emekçilerini saydığımızda 25 milyon en az bir halkı ilgilendirdiğini buradan söylemek isteriz. Öncesinde kurulan 6 masanın da bu 7.sinin de aynı şekilde olacağını bugünden görüyoruz. Çünkü masanın özünde kamu emekçileri lehine hiçbir durum yok. Masadaki oturan taraf, iktidar tarafı ve onun yandaşı iki konfederasyonun o masada olmuş olması beklediğimiz sonucun çıkmayacağını özellikle ortaya koyuyor. Yıllardır TÜİK rakamlarıyla eritilen maaşlarımız, bizzat iktidar eliyle elimizdeki hakların almış olması bu toplu sözleşmenin önemini artırmış durumda. Bunları da teşhir etmek, taleplerimizi haykırmak da biz KESK'liler olarak boynumuzun borcudur. Buradan bir kez daha mücadelemizin öncelikli hedefinin grevli toplu sözleşmeli bir sendika yasası olduğunu duyurmak istiyoruz. Aksi halde başka türlü mücadele etmek mümkün değil. Bu danışıklı dövüşü buradan da teşhir etmemiz gerekiyor. Masadan biraz bahsetmek isterim burada. Bu masa oturduğunuz zaman, taleplerinizi götürdüğünüz zaman eğer iktidar tarafı kabul etmiyorsa yandaş sendikada zaten ondan yana olduğu için işte efendim biz bunu masaya gönderelim, uzlaşma masasına deniyor, hakem heyetine. Hakem heyetinin oluşumu ortada. Sizin orada herhangi bir söz söyleme hakkınız yok ve oradan çıkan kararı da yargıya taşıma imkanınız yok. Böyle bir toplu sözleşme oyunuyla karşı karşıyayız. Bizim bu zamana kadarki öfkemiz, şu ana kadarki direncimizin tek sebebi halkımızı ve kamu emekçilerini bu masadaki oyunlarla kandırılmış olmasıdır. Biz eskiden kamu emekçileri lojmanlara sahiptik. Çocuklarımızı koyacağımız kreşlere sahiptik. Çalışmayan eşten kaynaklı bir gelire sahipti bordrolar. Çocuklarımıza ilişkin orada bir rakam vardı. Ve biz ulaşım için en azından kurumlarımızın servislerini kullanabiliyorduk. Yemek paramız en azından yemeğe karşılayabilecek düzeydeydi. Ama bugün geldiğimizde bunların bordroda eridiğini görüyoruz. Son defa Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu 8077 liranın özellikle taban ayında yansımamasıyla da bir oyun daha yaşadık. En düşük memurun 22.000 dediği yerde 20.400 lira bile olmuş olması ve 8077'nin taban aylığa yansımaması bize oynanan oyunun ifşa edilmesi de bizim tarafımızdan ortaya çıkartılmıştır. Bugün gıda ürünlerine %30'a yakın bir zam geldi. Petrol ürünlerine %60'a yakın zam geldi. Bizim bu toplu sözleşme metnimizi hazırladığımızda TÜİK üzerinden enflasyonu hesapladıklarında %22 telaffuz ederken gerçeğe yakın olmasa da Merkez Bankası'nın yıl sonu itibariyle %58 demiş olması bugünden taleplerimizin bile ne kadar az olduğunu ortaya koymuştur. Ancak biz KESK'liler ihtiyaçtan doğru bir toplu sözleşme metni hazırlamış olduğumuz için biz bu talepleri hazırlarken bugün Antalya'da bir kamu en düşük memurun, eşi çalışmayan iki çocuklu memurun 47.500 lira gibi bir rakamla ancak geçinebileceğine ilişkin Ocak ayı için telaffuz etmiştik. Ve bunu da yoksulluk sınırının üzerinde bir rakam olarak telaffuz ettik ki iktidar da sıkıştıkça yoksulluk sınırını oturduğu masalarda telaffuz ettiği için. Ve her 3 ayda da bu yoksulluk sınırının güncellenerek maaşımızın artırılmasını ekonomik anlamda biz bu masada talep etmiştik.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Gün geliyor, çalışıyoruz, emekli oluyoruz. Bugün aslında bizden daha zor durumda olan bir emekli maaşı var. Bugün kamudan emekli olan en düşük emekli maaşı 9800 lira. Ve işçileri düşündüğünüzde zam yaptık dediler ama 7500 lirada kalan bir emekli maaşıyla karşı karşıyayız. Hatırlayanlar bilir, biz ilk defa bu sosyal güvenlik yasası gündeme geldiğinde sizler emekli olamayacaksınız. Çünkü günü geldiğinde ödemiş olduğunuz primin yarısı size aylık bağlanacak. O da mezarda emekliliktir. Ancak bağlansa bağlansa dul yetim aylıkları bağlanır demiştik. Bugün onu da görüyoruz. Eğer bugün yatırılan primler üzerinden yasa değişmezse 8900 liranın yarısını emekli aylığı bağladığında 4500 lira gibi rakamla emeklilerimiz karşı karşıya kalacak. Her zamanki gibi lütfedecekler. İşte 4500 lirayı 5500 liraya çıkardık, yok 10.500 liraya çıkardık diyerek kendilerinden doğru sanki bir şey veriyorlarmışçasına bir durum yaratacaklar. Bugünden söylüyoruz, bu sosyal güvenlik yasası değişmeli, emekli maaşları yeniden düzenlenmeli. Ama Temmuz ayı için en düşük emekli maaşı 15.000 lira olmalı diyen KESK'in de bir talebi var. Bunu Ocak ayındaki görüşmelere ilişkin öngördüğümüzde 8.077 liranın taban aylığa yansıtılarak ondan sonra maaş zammının üzerine uygulanması halinde ancak emeklilerimizin de insanca bir yaşam koşullarına ulaşacağını düşünüyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Bizi en fazla soydukları, bizi en fazla fakirleştirdikleri bir kalemde vergi kalemidir. Bizler bodro mahkumlarıyız. Bizler aldığımız maaş aydan aya artan değil, aslında Ocak ayından itibaren sabit gelirli bir kesimiz. Dolayısıyla artan oranlı vergi sistemi sanayici için olabilir, sermaye için olabilir. Ancak ücretli bodrolar için artan oranlı vergi asla kabul edilemez. Dolayısıyla KESK'in buradaki talebi Ocak ayında vermiş olduğumuz %15 gelir vergisinin matrahının sabitlenerek yıl sonuna kadar aynı şekilde devam edilmesidir. Dolayısıyla bu toplu sözleşmede %15 gelir vergisi rakamının oranının sabitlenmesini talep ediyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
Asgari ücret tutarında kamu emekçileri için 2 tane ikramiye talebimiz var. Bunun yanı sıra lojmanlarımızı sattılar biliyorsunuz. Kamu emekçileri için lojman istiyoruz. Lojmanın olmadığı yerde Antalya için 7500 lira kira desteği talebimiz var. Bizim kreşte çocuklarımızın kreşe bırakmak istiyoruz. Kreş açılamamışsa kadroda 5000 lira kreş desteği talebimiz var. 50 metreküp doğalgaz talebimiz var yakıt desteği olarak. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ellerindeki fırsatları değerlendirirken her zaman için kamu emekçileri aleyhine değerlendiriyorlar. Bizim 657 sayı devlet memurları kanununda güvence diye gördüğümüz devlet memurlarının işinden edilemez, sürülemez, açığa alınamaz gibi hani öngördüğümüz ama kadük gördüğümüz o yasayı idari takdir yetkileriyle sürdüler, açığa aldılar, ihraç ettiler. Tüm bunların geri iadesini OHAL kanunuyla ihraç edilen, kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilen arkadaşların görevlerine geri döndürülmelerini ve hatta bu ilk defa alınanlara ilişkin de ya da göreve dönenlerle ilgili de soruşturma ve arşiv araştırmalarının yasasının derhal geri çekilmesini talep ediyoruz. Güvenceli, kadrolu istihdam istiyoruz. Liyakatlı bir kamu düzeni istiyoruz. Liyakatsız bir kamu düzeninin ülkemizin başına gelenlerin tek sebebi olduğunu hepimiz buradan söyleyebiliriz. Amirinin, memurunun bilgisinden kıt olduğu bir dönem yaşıyoruz. Çünkü oraya gelirken siyasi partinin mülakat denen sistemiyle haksız, hukuksuz bir şekilde kamu idaresini yaptıklarını buradan görüyoruz. Çünkü beraber yaşıyoruz, beraber çalışıyoruz.
Güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz. Güvenceli iş, güvenli gelecek istiyoruz.
Kamu emekçilerine servis istiyoruz. Servisin verilemediği yerlerde toplu taşıma araçlarından faydalanmak üzere abonman bileti talebinde bulunuyoruz.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Başımızdan bir pandemi dönemi geçti biliyorsunuz. Bu pandemi döneminde kamu emekçileri yaşamla ölüm arasında tercihlerini iş yerlerinde çalıştırılmak zorunda bırakıldı ve bunun karşılığında da herhangi bir şekilde telafisi yapılmadı. Bu telafiye ilişkin bunların meslek hastalığından sayılmasını ve o dönemdeki çalışan arkadaşların da bu haksızlıktan kaynaklı en azından bunun bir telafisinin olmasını ekonomik ve diğer konularda bir yasal güvenceyle sağlanmasını talep ediyoruz. Servis olmayan yeri söylemiştik. Yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşlarımızın öğrenim durumuna göre diğer hizmet sınıflarına sınavsız atanmasını talep ediyoruz. Haftalık çalışma süresinin 35 saate düşürülmesini istiyoruz. Kadın kamu emekçilerine çalışma yaşamında uygulanan cinsiyetçiliğin, ayrımcılığın, mobbingin son bulmasını talep ediyoruz. Buna ilişkin bir örnek verebilirim. Biz KESK olarak bilerek ve isteyerek bu dönem eş başkanımız Şükran Kaplan Yeşil'i TİS masasına gönderdiğimizde ne kadar hazımsız, ne kadar gerçekten kadın arkadaşlara karşı duyarsız olduklarını orada gördük. Ne zaman ki İstanbul Sözleşmesi'ni telaffuz ettiğinde Kamu Sen'in ve Memur Sen'in heyetinin arkadaşımıza saldırdığını, orada sözde ciddi miktarda karşı durduklarını gördük. Biz bunu her zaman yapacağız. Onlara rağmen kadın arkadaşlarımızın toplumun her bölümünde eşit yurttaş, eşit bir şekilde kamu düzeni içerisinde hak sahibi olmaları ile ilgili mücadelemize devam edeceğiz. 190 sayılı İLO Şiddet ve Taciz Sözleşmesi'nin onaylanmasını talep ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin hukuksuzca feshedilmesinin iptal edilmesini. Doğum öncesi 8, doğum sonrası 24 haftalık analık izni ve sonrasında 6'şer ay devredilemez ebeveyn izninin olmasını istiyoruz. Kamuda engelli istihdamının artırılmasını, engelli kamu emekçilerinin çalışma koşullarının iyileştirilmesini talep ediyoruz. Bu talepler karşılanmaz ise ve bunlara karşı da hep beraber bu sözleşmeye, TİS masasına ilişkin 14'ünde tekrar oraya gittiğimizde ayın 16'sında alanlarda olacağımızı, üretimden gelen gücümüzü kullanacağımızı, eğer samimilerse o masanın bulunan Memur Sen ve Kamu Sen'i de üyelerin de ortak mücadeleye buradan sizlerin huzurunuzda katılmalarını talep ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnsanca
bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Buradan tekrar belirtiyoruz. Taleplerimiz karşılanana kadar bizler bu ülkenin bütün değerlerini üreten emekçiler olarak taleplerimiz karşılanana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi, mücadelemizi büyüteceğimizi tekrar sizler aracılığıyla duyuruyoruz. 16'sında üretimden gelen gücümüzü kullanacağız. Bu bir uyarı eylemi olacaktır. Biz o masada imzacı olan konfederasyonu ve hükümeti tekrar uyarıyoruz. Bizler o mücadeleyi büyüteceğiz. Mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Omuz omuza. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılan bütün arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kurum temsilcilerine, basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.